Merhaba sevgili öğrenciler, Kimya Dersleri kanalına hoş geldiniz. 2024-2025 yeni müfredata uygun 9. sınıf kimya derslerimiz başlıyor. Bu videoda 9. sınıf boyunca kimyada hangi konuları göreceğiz bunları göstereceğim. Aynı zamanda yeni müfredatta da hangi konular olduğunu burada görmüş olacağız ve eski müfredatla arasındaki farklara da birazcık değinmiş olacağız. Aynı zamanda derslerimiz hangi zamanlarda gelecek, hangi tarihlerde gelecek, nasıl gelecek, sınavlara nasıl hazırlanacağız gibi sorulara da bu videoda cevap vereceğim. Diyelim ve 9. sınıf kimya konularını incelemeye başlayalım. Öncelikle tema kavramı hayatımıza yeni müfredatla birlikte girdi. Eskiden biz tema diye bir kavramdan bahsetmiyorduk. Eskiden üniteler vardı ve ünitelerin alt başlıkları olan konular vardı. Ünite ve konular vardı. 9. sınıfta örneğin 5 tane ünite vardı. 10. sınıfta 4 tane ünite vardı gibi. Şimdi temalar var ve her sınıfta 3 tane tema var ve temalar hep aynı. Birinci tema etkileşim, ikinci tema çeşitlilik, üçüncü temada sürdürülebilirlik. Peki bunları tek tek inceleyelim. Birinci tema yani etkileşim temasında iki tane ünite var. Bunlar tabii ünite olarak geçmiyor bu arada. Tema konuları olarak geçiyor ama ünite demekte herhangi bir sorun yok. Ünite diyebiliriz. Kimya hayattır ünitesinde günlük hayatta kimya ile konularımıza başlıyoruz ve aslında kimya nerelerde kullanılır? Günlük hayatta işte hangi maddeleri kullanıyoruz? Örneğin günlük hayatta kullandığımız sıvı sabunu niçin kullanıyoruz? İşte limon tuzunu nerede kullanıyoruz? Sirkeyi işte kireç çözücü olarak kullanabilir miyiz gibi günlük hayatta kimya ne işimize yarar ve günlük hayatta kullandığımız kimyasallar var. Bu başlık önceden 10. sınıfta kimya her yerde ünitesinin içerisindeydi. Daha ayrıntılıydı. Burada daha dar kapsamlı olarak ve bir konu başlığı olarak günlük hayatta kimya olarak kimya hayattır ünitesinin alt konusu olarak gelmiş. Günlük hayatta kimya. Daha sonra kimyanın alt disiplinleriyle devam ediyoruz ve kimya alanında kariyer olanaklarını tanıdıktan sonra, yani kimya mesleğini seçerseniz hangi kariyer olanaklarına sahip olursunuz? Kimyada hangi meslekler var bunu tanıyoruz. Son olarak da kimyasal maddelerin kullanımı ve burada güvenlik uyarıları, laboratuvarda güvenlik kuralları ve temel güvenlik uyarı işaretlerini göreceğiz. Zaten bu birincisi dışında şurası, şu kısım daha önceki müfredatta da yine 9. sınıf kimyanın 1. ünitesinde vardı. Hatta bunun dışında da ekstradan simya, simyacılar, simyadan kimyaya geçiş, elementler, bileşikler, semboller gibi ekstra kısımlar da vardı. Yani birinci ünitenin kapsamı daraltılmış. Burada günlük hayatta kimya eklenerek altında da kimyanın alt disiplinleri ve diğer konular var. Birinci ünite kimya hayattır, sözel ve kolay diyebileceğimiz bir ünite. Daha sonra etkileşim temasındaki ikinci ünite ise atomdan periyodik tabloya. Burada öncelikle atom teorileri ve atomun yapısıyla başlıyoruz. Sonra atom orbitalleri ve elektron dizilimi, periyodik tabloda yer bulma ve periyodik özellikler başlıkları var.
Burada atom teorileri yine 9. sınıf kimyada daha önce de 2. ünite atom ve periyodik sistemdi. Burada da yine aslında atom ve periyodik sistem ünitenin adı değişmiş. Atomdan periyodik tabloya olmuş. Burada atom teorileri Bohr atom teorisiyle başlıyor. Biz daha önceki senelerde Dalton, Thomson ve Rutherford atom modellerini ayrıntılı inceliyorduk. Artık oralar kaldırılmış ama burada ekstradan modern atom teorisi gelmiş. Modern atom teorisi daha önce 11. sınıf sayısal ünitesiydi. Şimdi 9. sınıfta buraya gelmiş. Modern atom teorisi 11. sınıf konusuydu. Ve daha sonra atom orbitalleri ve atomlarda elektron dağılımı da yine modern atom teorisi ünitesi kapsamında daha önce 11. sınıfta olan konulardı. Yani 9. sınıfa göre şu an bir tık daha zorlayıcı olan kısımlar diyebilirim buraya. Atomlardaki orbitaller, orbitallerin dizilimi, elektron dağılımı bir tık daha ileride diyebilirim. Periyodik tabloda yer bulma daha önce de vardı. Bazı gruplar, özellikleri ve atomdan iyona. Periyodik özellikler yine daha önce de vardı ama burada yine kapsamı daraltılmış. Atom yarıçapı, iyonlaşma enerjisi ve elektronegatiflik var sadece. Atom yarıçap, iyonlaşma enerjisi, elektronegatiflik. 3 tane periyodik özellik var. Daha önce 6 tane periyodik özellik inceliyorduk. Yani elektron ilgisi de vardı. Metalik özellik ve ametalik özellik daha önceleri vardı. Burada kapsam biraz azaltılmış. Burada sizler açısından bu kısım birazcık avantajlı olmuş diyebilirdim. Çünkü zorlayıcı bir kısımdı. Ama şimdi kapsamı daraltıldığı için biraz daha kolaylaşmış. Ama orbitaller de gelerek biraz daha bu ünite dengelenmiş diyebiliriz. Birinci tema bu şekilde. Etkileşim teması, kimya nedir, nerelerde kullanılır gibi başlıkları burada incelemiş oluyoruz. Daha sonra atom ve periyodik sistemi incelemiş oluyoruz. Daha sonra ikinci tema yani çeşitlilik temasında iki tane ünite var yine. Birinci ünite etkileşimler. İkinci ünitede etkileşimden maddeye. Etkileşimlerde metalik bağ, iyonik bağ, kovalent bağ, Lewis nokta yapısı, molekül polarlığı ve apolarlığı ve bileşiklerin adlandırılması var. Bu yine daha önce 9. sınıfın 3. ünitesi olan kimyasal türler arası etkileşimlerde aynen vardı. Burası aynen alınmış. Hiçbir değişiklik yok burada. Direkt olarak aynısı. Ama bu ünite devam ediyordu zayıf etkileşimler diye. Zayıf etkileşimler bir sonraki üniteye alınmış. Moleküller arası etkileşimler, burada işte dipol dipol, iyon dipol, indüklenmiş dipol gibi etkileşimler var. Bunlar da yine 9. sınıf konularında kimyasal türler arası etkileşimlerde vardı. Sonra 9. sınıfta maddenin halleri diye başlı başına bir ünite vardı. Ancak o ünite etkileşimden maddeye ünitesinin içerisine alınmış. Burada katılar ve özelliklerini inceleyeceğiz. İşte amorf ve kristal katılar ve sıvılar ve özelliklerini inceleyeceğiz. Burada gazlar ve plazma yok şu an bu başta. Daha önce gazlar ve plazma da vardı. Yine kapsamı daraltılmış. Sıvılarda işte buharlaşma ve denge, buhar basıncı, kaynama sıcaklığı, viskozite. Bunların hepsi daha önceki 9. sınıf müfredatında aynen vardı. Aynen buraya gelmiş. Burada ekstradan adezyon ve kohezyon kuvvetleri, sıvıların yüzey gerilimini etkileyen faktörler daha önce kimya müfredatında yoktu. 9. sınıf değil, kimya müfredatının hiçbir yerinde adezyon, kohezyon, yüzey gerilimi ve bunu etkileyen faktörler yoktu.
Daha önceki müfredatlarda vardı. Bundan iki önceki müfredatta vardı. Kimyadan kaldırılmıştı. Daha çok fizik dersinde bu görülüyordu. Şimdi tekrardan kimyaya gelmiş diyebiliriz. İkinci ünitenin içerisinde adezyon, kohezyon ve sıvıların yüzey gerilimini etkileyen faktörleri görmüş olacağız. Zaten kimyada olması gereken bir konuydu. Buraya gelmiş oldu. Son tema ise üçüncü tema, sürdürülebilirlik teması. Burada da bir tane ünite var. Nanoparçacıklar ve ekolojik sürdürülebilirlik başlığı. Burada metal nanoparçacıklar, yeşil kimyanın atık önleme ilkesi, metal alaşım ve metal nanoparçacıkların çevresel etkilerini göreceğiz. Yani daha önce metaller konusunda değindiğimiz bazı kavramlar bu ünitenin içerisine alınmış. İşte alaşımlar var, nano ne demek gibi kavramları burada görmüş olacağız. Şunu söyleyeyim, sizin için yani öğrencilerimiz için 3. ünite herhangi bir zorlayıcılığı olan bir ünite değil. Yani 3. temada herhangi bir zorlayıcılık yok. Aynı zamanda 1. temanın ilk kısmında da herhangi bir zorlayıcılık yok. Ama atomdan periyodik tabloya, etkileşimler ve etkileşimden maddeye, yani bunu 3 ünite gibi düşünebiliriz. Bu ünitelere ciddi ciddi çalışılması gerekiyor. Peki biz nasıl yapacağız? Biz bu dersleri nasıl işleyeceğiz? Şunu söyleyeyim bu başlıktan çıkmadan önce. Ben burada her cumartesi günü, her cumartesi demeyeyim de konudan konuya göre ama cumartesi günleri ders videoları yayınlayacağım. Mesela bu cumartesiyle birlikte başlayacak şekilde ondan sonra diğer cumartesi veya bazen bazı cumartesileri boş geçebiliriz konuların ağırlığına göre. Mesela birinci dersimizde kimya hayattır, birinci temaya başlayacağız. Kimya hayattıra başlayacağız. Birinci videoda ben günlük hayatta kimya ve kimyanın alt disiplinlerini bir videoda inceleyeceğim. Bu bir video olacak. Bir video. Tabi burada anlatımları bol görseller üzerinden işleyeceğim. Yani sıkmadan daha anlaşılabilir bir seviyede burada konuları işleyeceğim. İkinci videoda da kimya alanındaki kariyer olanakları ve şu alt taraftaki dördüncü başlığı da ikinci videoda inceleyeceğim. Burada ben iki videoda inceleyeceğim ama siz okulda 3 haftada bu birinci üniteyi göreceksiniz. Siz 3 haftada gördüğünüz konuyu ben 2 videoda işleyeceğim. Örneğin ikinci üniteyi okulda 7 haftada göreceksiniz ama ben bunun için 5 videoda yayınlayabilirim, 4 videoda yayınlayabilirim veya 7 videoda yayınlayabilirim. Şu an sadece birinci üniteyi planladım ve 2 video olacak şekilde. İkinci üniteyi işte dediğim gibi 4 de olabilir, 5 de olabilir. Yani duruma göre dolayısıyla her cumartesi de gelebilir. Bazen 2 haftada bir de gelebilir. Bazen bir haftada 2 video da gelebilir gibi. Ve burada şunu özellikle söyleyeyim. Şuradan çıkayım. Cumartesi günleri kimya ders videoları gelecek. Siz de burada ben şuraya karta veya altta açıklamalar kısmını eklerim. Yeni müfredat 9. sınıf kimya oynatma listesi oluşturdum ve videoları oraya ekleyeceğim. Siz bu oynatma listesini kaydederseniz bilgisayarınıza veya telefonunuza kaydederseniz orada yeni videolar geldikçe görürsünüz. Oradan takip edebilirsiniz veya kanala abone olup oradan da yeni videoları takip edebilirsiniz. Yani özellikle oynatma listesini takip edin. Yeni videolar geldikçe oynatma listesine eklenecek. Aynı zamanda sınavlarınız yaklaştığı zaman, yani her sınav öncesi, yani birinci dönem birinci yazılı, birinci dönem ikinci yazılı, ikinci dönem birinci yazılı, ikinci dönem ikinci yazılı Her yazılınız öncesinde MEB'in yayınladığı senaryolar doğrultusunda sınava hazırlık çalışmalarımız olacak. Yine bu sınava hazırlık çalışmalarımız da bu oynatma listesinde olacak. Dolayısıyla bu oynatma listesini mutlaka kaydedin ve sınavlardan önce mutlaka sınav hazırlık çalışmalarını izleyin. Aynı zamanda ders videolarını da dediğim gibi işte haftadan hafta, iki haftada bir ders videolarını da bu şekilde takip edebilirsiniz. Şunu söyleyeyim, ders videolarının altında PDF olacak. Ben tabii anlatma ekranına yazıları daha büyük hazırlıyorum ama PDF'e daha uygun, A4 şeklinde daha uygun, çıktısı alınabilecek şekilde hazırlayacağım. Siz isterseniz ders videosunun altındaki PDF'i ücretsiz olarak çıkartıp dersle birlikte takip edebilirsiniz ya da doğrudan izleyip not da alarak çalışabilirsiniz. Ancak kitap olmayacak. Yani 9. sınıflar için bir kitap çıkartmıyorum. Sadece TYT, AYT'ye yönelik kitaplar çıkartıyorum şu an için. Dolayısıyla siz bu sene boyunca 9. sınıf kimya derslerini videoların altındaki ücretsiz PDF'leri indirerek o PDF'ler üzerinden takip edebilirsiniz ya da not çıkartarak da çalışabilirsiniz. İşte bir defteriniz olur. Videoyu izlerken not çıkartırsınız. Bu şekilde de çalışabilirsiniz. Derslerimiz özellikle konu ağırlıklı olacak. Çünkü direkt 9. sınıfa yönelik bir çalışma olacak burada. Yani TYT 9. sınıf konularına yönelik bir çalışma değil. Sadece 9. sınıflara uygun, sadece 9. sınıfların izlemesi gereken bir oynatma listesi olacak. Şunu da söyleyeyim, tüm 9. sınıf öğrencilerimize hayırlı uğurlu olsun. Umarım lise hayatı sizin için çok güzel geçer. Umarım istediğiniz liseye yerleşmişsinizdir. Ya da lise sizin için güzel arkadaşlıklar kuracağınız, kendinizi geliştireceğiniz, genel kültürünüzü geliştireceğiniz ve istediğiniz üniversiteye doğru yürüyeceğiniz bir yer olur diye umuyorum. Ben de kimya açısından lise hayatınız boyunca kimya derslerinde sizin yanınızda olmaya çalışacağım. Tabii siz de isterseniz yanınızda olmaya çalışacağım. Eğer dilerseniz, isterseniz kanala abone olabilirsiniz. Ama mutlaka oynatma listesini kaydedip dersleri takip etmeniz önemli olacaktır diyelim. Ve derslerde, kimya derslerinde, 9. sınıf kimya derslerinde görüşmek üzere.